Gazi Başkanı, MKYK üyemiz, değerli milletvekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi Zeytinburnu İlçe Başkanımız, değerli müftümüz, kıymetli cemaatimiz, aziz misafirler, Konyalı Camii'mizin açılış programına hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Öncelikle cumanız mübarek, dualarınız kabul, ibadetleriniz makbul olsun. Saygıdeğer Meclis Başkanım, Yüce Rabbimiz Tevbe Suresinin 18. ayetinde şöyle buyuruyor. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazı kılan, zekatı veren ve Allah'tan başkasından korkmayan kimseler imar ederler. İşte hidayet üzere oldukları umulanlar bunlardır. Şimdi bu kutlu müjdeye nail olmak adına genelde Zeytinburnumuza, özelde Yeşiltepe mahallemize Konyalı Camii'ni kazandıran şehri eminimiz Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'u huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok muhterem hocam, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız, kıymetli milletvekilim, Zeytinburnu Kaymakamımız, AK Parti'mizin ve Milliyetçi Hareket Parti'mizin çok değerli ilçe başkanları, aziz hemşehrilerim, kıymetli Zeytinburnular, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. İyisiyle, kötüsüyle, mevkisiyle, makamıyla, hüznüyle, sevinciyle bu dünya gelip geçici. Şairin dediği gibi baki kalan bu kubbede hoş bir sedaymış. İnanın ben ve arkadaşlarım bu duyguyla çalışıyoruz. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Bugün Zeytinburnu'na, Fatih'in emaneti olan İstanbul'a muhteşem bir cami kazandırmanın bahtiyarlığını yaşıyoruz. Milletimizin hakka inancını, izzet ve şerefini, birlik ve beraberliğini temsil eden bir eser olarak nesiller boyu yaşayacak inşallah. Muhterem hocam, kıymetli hemşerilerim. Konyalı Camii Haziran 2019'daki Silivri depreminden sonra mühürlenmişti. 17 Haziran 2020'de yıkım işlemini tamamladık ve hemen yeni bir cami yapmak için kolları sıvadık. İmar planında cami alanında yer alan binaları ve parselleri kamulaştırma işlemini 5 Ocak 2022'de tamamladık. Nisan ayında başlayan inşaatı mümkün olan en hızlı şekilde tamamladık ve bugüne geldik nihayet.
Usta mimar Aydın Yüksel Hoca'nın çizdiği plana göre yapılan camide, cami 1,5 dönüm üzerine oturuyor ve toplam inşaat alanı 2865 metrekare. Erkek ve kadın toplam 1000 kişinin aynı anda ibadet edebileceği bir camide taziye evi, 4-6 yaş anaokulu ve Kur'an kursu, bebek odası, dernek odası ve bir otoparkımız mevcut. 17 Haziran 2022'deki temel atma töreninde minareleri göğe doğru yükseldikçe güzelliğini göreceğiz demiştim. Gördük hamdolsun. Bir cuma günü buradayız işte. Omuz omuzayız, yan yanayız. Allah'tan duam camimizi cemaatsiz bırakmasın. Çocuk sesleriyle doldursun her daim. Nice hayra, nice güzelliğe, nice kurtuluşa vesile olsun. Projenin mimarı Aydın Yüksel Hoca'ya ve onun projesinin buraya uygulanması konusundaki emekleri dolayısıyla mesai arkadaşımız Ayfer Mertler'e, Belediye Başkan Yardımcım mesai arkadaşım İdris Atabay'a, Fen İşleri Müdürlüğümüzün çalışanlarına, bütün mesai arkadaşlarıma, yüklenici firmaya, onun sahibi Mustafa Öner'e, bütün çalışanlarına, ustalara, eli değen herkese ve cami derneğimize işbirliği ve uyumu için velhasıl başından itibaren emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bu mutlu günümüzde, bu güzel açılışımızda bizleri yalnız bırakmayan muhterem hocam, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Numan Kurtulmuş Beyefendi'ye ve siz değerli hemşehrilerime bu mutlu günümüzde bizlerle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Zeytinburnumuza hayırlı uğurlu olsun.
Efendim bizler de Doğru İşlerin Belediyesi, Zeytinburnu Belediyesi'nin saygıdeğer başkanı Ömer Arısoy Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Değerli misafirler, aziz cemaatimiz, kıymetli hemşehrilerimiz, şimdi de hitaplarını gerçekleştirmek üzere Konyalı Camii'mizin açılış programını katılımlarıyla onurlandıran Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş Beyefendi'nin kürsü teşriflerini arz ederim. Buyurunuz efendim.
Çok saygıdeğer Zeytinburnulu kardeşlerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sevgili çocuklar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Cumanız mübarek olsun.
Zeytinburnu'nda böylesine güzel bir caminin açılışı vesilesiyle sizlerle beraber olmaktan, bu güzel havayı birlikte solumaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Böylesine güzel bir caminin Zeytinburnu'nda bir mahalle arasında inşa edilmiş olmasından dolayı başta değerli belediye başkanımız Ömer Arısoy Bey olmak üzere emeği geçen bütün arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel cemaatleriyle, gençleriyle burası cıvıl cıvıl şenlikli bir cami olsun. Değerli kardeşlerim, değerli Zeytinburnulular, bizim medeniyetimizde, bizim şehirlerimizde şehrin mimarisi, şehrin oluşması bütün büyük İslam medeniyetlerinde cami eksenli olmuştur. Şehrin yerleşmesi, şehrin ana meydanında mutlaka bir cami, yanında toplumsal faaliyetlerin görülebildiği, örneğin mektebi, medresesi, aşevleri, yetimhaneleri, arastası, bedesteni, yani ticaretin olduğu mekanlarıyla birlikte şehre kimlik kazandıran, şehrin halkını bir araya getiren en önemli yapıtlardan birisi mutlaka camiler olmuştur. Diyebiliriz ki Endülüs'ten Maveraünnehir'e kadar neredeyse bütün İslam şehirlerinin tamamı cami eksenli, caminin merkezde olduğu bir mimari anlayışla inşa edilmiştir. Bunun tabii ki oraya kimliği vermek, kimliği yansıtmak gibi bir nedeni olduğu gibi en temel özelliklerinden, nedenlerinden birisi de caminin adı üstünde insanları bir araya getiren, cem eden, toplayan bir mekan olmasıdır. Dolayısıyla cami bir yerde şehrin sakinlerinin bir araya geldiği toplumsal bir mekandır. Sadece ibadetlerin yapıldığı, sadece namazların kılındığı bir alan olmanın çok daha ötesinde. Hatta hatta insanların fiziki olarak bir araya gelmelerinin çok ötesinde şehrin nabzının attığı, şehrin ruhunun gezindiği yer camilerdir. Dolayısıyla bütün büyük İslam medeniyetlerinde camiye, cami mimarisine ve caminin etrafında oluşan sosyal yapıya fevkalade ciddi önem verilmiştir. Burada nihayetinde küçük bir mahalle mescidi gibi olan Konyalı Camii'nin böylesine önemli bir mimari özelliğe sahip bir yapı haline gelmesinin arkasında da kısaca söylediğim bu anlayışın büyük katkısı vardır. İşte burada 4-6 yaş Kur'an kursuyla, insanların oturup misafirlerini ağırlayacağı mekanlarıyla, taziye imkanlarıyla, kütüphaneleriyle aslında bir kültür merkezi de inşa edilmiş demektir. Hayırlı uğurlu olsun. Allah toplumumuzun nabzını camiler etrafında atmaktan asla alıkoymasın.
Bu milletin mayasını oluşturan, mayasının yoğrulduğu Müslümanlık inancının bu milletin nesiller boyunca kıyamete kadar taşımasını Cenab-ı Allah nasip eylesin. Bu vesileyle hem sizleri cemaati olarak hem bu mahallenin sakinleri, Zeytinburnu'nun sakinleri olarak tebrik ediyorum. İnşallah bu cami nice hayırlı hizmetlere, nice kabul olunmuş dualara, nice kutlu buluşmalara vesile olur diyerek de temenni ve dua ediyorum. Değerli kardeşlerim, müsaade ederseniz bir iki cümlede bu caminin cem etme özelliğini genişleterek konuşmak isterim. Bugün İslam dünyasının her tarafında yaklaşık 2 milyara yaklaşan büyük bir nüfusa sahip Müslüman dünyasının her yerinde camilerde Allahu Ekber sesleriyle insanlar aynı istikamete dönüyor. İnsanlar ortak bir ve dil ve kültür üzerinden müşterek bir noktaya doğru yöneliyor. Bu kadar büyük bir nüfusa sahip olmak, bu kadar ciddi bir kalabalığa sahip olmakla birlikte ne yazık ki İslam dünyası caminin bize vermesi gereken birleştirici, bütünleştirici özellikleri yeterince taşıyamadığı için, bu haslete yeterince sahip olamadığı için Müslüman topluluklar çoğu zaman oradan buraya Peygamber Efendimizin ifadesiyle suyun üstündeki saman çöpü gibi savrulup duruyor. Bunun en son örneğini İsrail'in Gazze'de ortaya koymuş olduğu ağır insanlık suçlarına karşı dünyanın sessiz kalması ve ne yazık ki Müslüman dünyasının da bir sonuç geliştirememiş olmasını gösterebiliriz. Üzülerek takip ediyoruz. Büyük bir vahşet sadece Netanyahu ve ekibinin ortaya koyduğu politikalarla değil, onların destekledikleri, onların sırtını sıvazladıkları bir takım güç merkezlerinden aldıkları destekle de bunları yapıyorlar. Biz burada konuşurken şu anda Müslümanların en büyük kutsallarından birisi olan Mescid-i Aksa'nın sokakları kapatılıyor. Oraya çıkan yollarda Müslümanların camiye, mescide erişmesinin önüne geçiliyor. Bebekler küvezlerde çırpınarak öldürülüyor. 80 yaşındaki, 90 yaşındaki nineler keskin nişancılar tarafından keyifle, zevkle vurularak şehit ediliyor. Bütün dünya bunu izliyor. Bütün dünya seyrediyor ve bu seyrin ötesinde bazıları da destek veriyor. Ama inanın ki bir kere daha burada bunu söylemek bizim vazifemiz olduğunu düşündüğüm için bunu söylüyorum. İsrail'in en büyük gücü ne elindeki askeri gücüdür, Ne elindeki teknolojik üstünlüğüdür, ne arkasını yasladığı dayılarıdır, onları destekleyen ülkelerdir. Ne dünyadaki üstün medya kabiliyetleri, güçleridir. Ne dünya finansına sahip olan, egemen olan o büyük ekonomik güçleridir. İnanın ki İslam dünyasının bu kadar çaresiz olması, dağınık olması, inisiyatifsiz olması İsrail yönetiminin arkasındaki ne yazık ki en büyük güçtür. Onun için diyoruz ki camiler bizi fiziki olarak birleştirdiği gibi kalplerimizi ve zihinlerimizi de birleştirmelidir. Bunun için bir araya gelmemize, kalplerimizin ve gönüllerimizin birleşmesi için bir araya gelmemize gerek yok. Sadece ortak hedefler, ortak anlayışlar istikametinde birleşmeli, bütünleşmeli ve yolumuza devam etmeliyiz. Allah camiler etrafında ruhunu ve kalbini birleştirenlerden eylemeyi nasip eylesin. İnşallah Müslüman coğrafyasının ve yeryüzünün her yerindeki büyük Müslüman toplulukların şuurla, inançla ve ortak bir kararlılıkla meselelerine sahip çıkmayı Cenab-ı Allah nasip etsin. Sözlerimi tamamlarken bir kere daha böylesine güzel bir caminin kazandırılmasında emeği geçen, Zeytinburnu'na çok büyük hizmetler yaptığını yıllar içerisinde şahit olduğumuz, gözlerimizle gördüğümüz, Zeytinburnu'nun gelişmesini hep birlikte izlediğimiz değerli kardeşim, Belediye Başkanımız Ömer Arısoy'a, çalışma arkadaşlarına ve bütün bu mescitte, camide emeği geçen herkese şükranlarımı ifade ediyorum. Başında arkadaşımızın ifade ettiği gibi, Hoca Efendi'nin de hutbede okuduğu gibi, hutbeden sonraki namazın ilk rekatında da ifade ettiği gibi, o ayet-i kerimeyle de sözlerimi bitireyim. İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhiri ve ikâmis salâte ve itâiz zekâte ve lem yahşe illallah. Allah yeryüzünde Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a hakkıyla inanan, namazını kılan, zekatını veren ve Allah'tan başkasından korkmayanlar inşa edebilirler. Burada bu ayeti kerimede söylenenler aslında şifredir. Sadece camileri imar edebilmek değil, Müslüman toplumunun imar edilebilmesi, Müslümanların imar hareketlerinin gerçekleştirilebilmesi için bu özelliklerin yanında Allah'tan başkasından korkmamak da bize önemli bir tavsiye olarak hatırlatılmaktadır. Hayırlı uğurlu olsun. Bu ayet-i kerimenin sırrına mazhar olmayı Cenab-ı Allah bizlere nasip etsin diyorum. Tekrar cumanızı tebrik ediyorum. Bu caminin hayırlı hizmetlere, bereketli hizmetlere vesile olmasını temenni ediyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Zeytinburnumuza ve mahallemize hayırlı uğurlu olsun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz hitapları için. Saygıdeğer Meclis Başkanımızı bırakmıyoruz. Bir müddet daha sahnemizde misafir edeceğiz. Şimdi Konyalı Camii'mizin kurdele kesim törenine geçiyoruz. Gazi Meclisimizin muhterem başkanı eşlik etmek üzere. Çok değerli AK Parti İstanbul Milletvekilimiz, Adalet Komisyonu Başkanımız Sayın Cüneyt Yüksel Beyefendi, MKYK üyemiz Reşide Yüksel Hanımefendi, Sayın Kaymakamımızı, değerli belediye başkanımızı, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanlarımızı ve dua için Zeytinburnu İlçe Müftümüzü sahneye davet ediyorum. Yine Gençlik ve Kadın Kolları başkanlarımızı da açılış kurdele kesim törenine davet ediyoruz. Sayın Müftüm buyurunuz efendim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Vessalâtu vesselamu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ya İlahel âlemin, bizleri mübarek bir cuma gününde bu mübarek beldede ve mübarek bir mekanda topladın. Yaptığımız ibadetleri dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle. Ya İlahel Alemin, sana kulluk için, sana ibadet için en güzel ve en temiz, nezih mekanların oluşturulması, bunların yerine getirilmesi ve burada sana en güzel şekilde ibadet edilmesini bizlere nasip ve müyesser eyle. Bu vesileyle bugün ilk defa cuma namazını idrak ettiğimiz, kıldığımız, sana boyun büktüğümüz bu mekanı hayırlı eyle ya Rabbel Alemin. Nesillerimizi ve bizleri namaz kılanlardan eyle ya Rabbel Alemin. Bizleri ve nesillerimizi mescitlere gönülleri bağlı olanlardan eyle ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Dünyanın çeşitli yerlerinde bulunan ve bu güzel mekanlara sahip olamayan kardeşlerimize ve ibadet özgürlüğünü sağlayamayan kardeşlerimize de en kısa sürede kurtuluşlarını nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin, bu mekanda, bu camide senin rızanı tahsil edebilen müminlerden eyle bizleri. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine nail olanlardan eyle bizleri. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Fatih oradan iki tane çocuk çağırsın. Gel bakalım. Bir de erkek çağır. Şu çocuğu da gönder. Sen de bir tarafa git.
Evet, evlatlarımız bu kurdelenin kesimini yapıyorlar ve camiyi açıyoruz. Allah hayırlı mübarek eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi kesin bakalım. Aferin.
Çok teşekkür ediyoruz. Gazi Meclisimizin muhterem başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş Beyefendi'ye ve bugün Konyalı Camii'nin açılışında bizleri yalnız bırakmayan siz değerli hemşehrilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Konyalı Camii'miz İstanbul'umuza